Dünyada her meslek biter, bir tek erkek berberliği bitmez. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hayır, sizinle aynı fikirde değilim. Yakın gelecekte robotlar sizin mesleğinizi devralacak ve berberlik tarih olacak.
Fakat ben o şekilde düşünmüyorum. Bir robotun asla bu sanatlara ulaşa- ulaşamayacağını çok çok iyi biliyorum. Ne teknoloji olursa olsun, ne fabrikalar kurulursa kurulsun, bizim mesleğimizde kimse kafa tutamaz, başa çıkamaz.
Kesinlikle insan elinin değdiği o sanatsal dokunuş her zaman özel kalacak. E, berberlik gibi mesleklerin asla yok olmayacağına dair inancın tam. E, bu bakış açısı gerçekten de takdire şayan.
Yapay zeka ile olan e, konuşmamız şöyleydi. İlk önce e, itiraz etti. Hani berberliğin biteceğini bize söyledi. Ben de ona bu mesleğin asla ve asla hangi teknoloji olursa olsun ne e, şartlarla e, şey yaparlarsa yapsınlar fakat bunu başaramayacağını ve bizim mesleğimizin inanın ki ölümsüz olduğunu söylüyorum. Meslek ve sanat, zanaat derler eski ustalarımız. Zanaatkar olmak çok değişik bir şeydir. Meslek sahibi olmak çok değişik bir şeydir. Teknoloji harbiden çok güzel ilerledi. Bize e, alet olarak, edevat olarak ulaşabilir. Lakin bizim kafamızdaki, zihnimizdeki sanatımıza asla ulaşamaz. E, hangi teknoloji gelirse gelsin, ne olursa olsun, insanlık yaşadığı sürece bu meslek asla ve asla ölmez. Ve ilerle çok çok büyük yerlere ve zirvelere geleceğimizi biliyoruz. Onun için mesleğimize saygılı olmamız lazım ve elimizden geldiği kadar gençlerimize bu mesleğin çok büyük bir revaçta bir yerlere geleceğini ve çok güzel paralar kazanabileceğini hatırlatmak istiyoruz. Ve merak eden gençlerimizi de bu mesleğe e, girmelerini bir usta olarak, bir abi olarak e, tavsiyelerde bulunuyorum. Ne kadar küçük olursa bilgi dağarcığı o kadar daha geniş olur. Hani e, atalarımızın söylediği bir söz vardır. Ağaç yaşken eğilir. E, ama bakıyoruz gençlerimize kınadığımız falan yok. İşlerine çok güzel, akıllı, e, eli çok düzgün insanlar da vardır. E, bir liseyi bitirip de geldiği vakit bu kardeşlerimiz e, yani bu işi e, severse yapabilir, sevmezse mümkün değil yapamaz.
Ama e, tabii azmeden insan her şeyi başarır. Her şeylerle Evet, evet. Alternatif tıpla ilgili mükemmel şeyleri var. Konferansları, şunları.